Ediyorum. Ee, öncelikle e, İhsan Hoca e, e, özelinde bu nazik davetiniz için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ee, şimdi Hayrettin Hoca'nın sunumu benim için çok e, büyük bir avantaj oldu. E, çünkü bazı kavramlara değindi. Aslında ben de o güzergahtan gideceğim. E, ayrıca bazı gönderme yaptığı isimler vardı. Bunlardan bir tanesi Damasio, bir tanesi de Merleau-Ponty. İkisi de sunumda yer alıyor. O bakımdan haberleşip e, çalışsak bu kadar olurdu. E, o, ondan çok memnunum. E, sunumumun başlığıyla ilgili öncelikle bir şey söyleyeceğim. E, fizikalizm ve fenomenoloji kesişiminde beden başlığını koydum. Çünkü varoluşçu fenomenolojik e, bir perspektiften e, bu sunumu yapmaya çalışacağım. E, buna göre de, yani bu anlayışa göre de aslında fenomenoloji çok geniş e, bir alan. Hakikaten e, Hayrettin Hoca'nın da e, tarif etmekte zorlandığı yerleri e, çok iyi anlıyorum. E, ben de bir tarif e, bir çırpıda yapamam. Çok şeyi konuşmak lazım. E, kavramlar filozoflara göre değişiyor, gelişiyor, farklılaşıyor ama yöntemsel bakımdan kesinlikle benim de benimsediğim bir tutum olacak. E, bu tutuma göre, yani varoluşçu fenomenolojik perspektife göre beden zaten cinsiyetli bir varlık olarak e, kabul ediliyor. Bir tür arka plan gibi bütün o bedensel fenomenal deneyimlerinize, öznel deneyimlerinize eşlik eden e, bir şey olarak. O yüzden beden e, kelimesini hem terimini hem e, benim çalışmam e, bu özelde olduğu için hem de böyle bir özelliğe e, sahip olduğu için e, seçtiğimi belirterek başlayayım. Şimdi modern zihin felsefesinin e, çalışma alanlarından bir tanesi zihin beden problemidir. Diğerlerini e, görüyorsunuz slaytta. E, her biri işte tartışma kaldıran konular. Bu e, zihin beden problemine, e, probleminin tartışmalarına yirminci yüzyılda e, bazı gelişmeler katkı verdi. E, eleştirel ya da destekleyici yönde. Ama daha da çok e, zihinle bedenin e, iç içe geçişli e, bir bütünlük olduğu fikrini güçlendirecek yönde e, çalışmalardı e, ve bu çalışmaların sonuçlarıydı. Bunlardan ilki e, Wildfield, e, Wilder Penfield'ın e, çalışmaları. E, Penfield aslında bir e, beyin cerrahı. E, hastalarını ameliyat esnasında e, Beyin bölgelerinin işte e, bir tümör alırken yanlış bir yeri şey yapmamak için ve e, beyinde hangi bölge nereyle sorumlu olduğunu e, şey yapmak için, belirlemek için e, uyaran veriyor e, ve dolayısıyla bu çalışmaların sonunda e, aslında bir tür işte e, hocalarımızın bileceği, e, tıptan hocalarımızın bileceği homunculusun oluşturulmasında, yani beyinde hangi bölüm nereyle e, daha çok sorumlu, e, ne kadarıyla sorumlu, e, bunun e, şeyini yapıyor. Ama bizim konumuz açısından önemli olan şey buradaki insanların yaşadıkları deneyimler. Bir kişi mesela doğum sancısını e, tekrardan deneyimliyor. Bir tanesi e, e, anılarını hatırlıyor. Bir tanesi daha önceden dinlediği bir müziği duyuyor. Bunlar farklı bölgelere yapılan uyaranlar sonucu. Farklı kokular e, aldığını söyleyenler var. E, böyle e, bizim fenomenal deneyim olarak e, nitelediğimiz şeyler e, beynin uyarılmasıyla da ortaya çıkıyor. Bu bize zihin beden problemi de aslında şöyle demek daha doğru bu aşama için zihin beyin e, iç içe geçmişliği bakımından önemli bir e, katkı sunuyor. Yani birbirlerinden kopuk, ayrı kendilikler değil bunlar. İç içe geçmiş ve bizi var eden unsurlar olarak e, ele alınma noktasında önemli adımlardan bir tanesi bu. yirmi yıl kadar bu çalışmalar yapılıyor. yirmi yılın sonunda Penfield bir işte kitap yazıyor. Bunların raporlarını açıklıyor. Bayağı da bir olay oluyor, ilgi görüyor. Ama burada tıpkı zihin beden ikiliği gibi, dualizm gibi bir başka dualizm tehlikesi ortaya çıkıyor. O da beyin beden dualizmi. Şimdi zihin beden, zihin beyin tamam bir arada belli, anladık, gördük. Ee, ama peki beyinle beden bir e, ikilik içerisinde mi sorusu ortaya çıkıyor, felsefi bakımından tartışılıyor. Burada en önemli e, katkı, benim bakış açımdan en önemli katkıyı verenlerden bir tanesi e, Damasio. E, Hayrettin Hoca'nın da bahsettiği ünlü nörolog e, Antonio Damasio. E, Damasio e, e, zihin beden e, bütünlüğünü e, bütünlüğünün bir benzerini e, diyor ki emosyon ile his arasındaki emotion'la feeling, e, bu emosyon nasıl çevrilecek e, tam bir problem. Duygu ve his deniyor. Aslında aynı şeyin iki farklı söylenişi. O yüzden ben emosyon olarak e, korumayı e, burada tercih ettim. E, emosyon ve his bütünlüğüyle aslında zihin beden bütünlüğünü e, bir anlamda e, eş kılıyor. E, burada e, zihin ve bedenin tek bir biyolojik maddeden oluştuğunu e, tabii söylüyor e, şey e, Damasio. Aynı bütüncül anlayışı emosyonla his arasında da e, şey yapıyor. E, ben Damasio üstüne biraz e, çalışmıştım felsefi olarak, e, felsefi amaçla çalıştım. Bu da onun aslında yansıması, e, çok boğmadan, çok e, ayrıntıya girmeden e, anlatacağım Damasio'nun fikirlerini. Ama en başta yapacağımız belirleme şu olabilir. Emosyon dediği şey Damasio'nun daha fiziksel, daha kendiliğinden gerçekleşen refleks şeklinde, yani refleks demeyelim de daha fizyolojik bir sürece işaret ediyorken his dediğiniz şey belli uzun bir sürecin ardından bizim fenomenal yaşantı deneyimi de dediğimiz, işte e, Hayrettin Hoca da belirtti, benim için önemli olan e, kavramlarından bir tanesi oydu. Bu benlik hissi e, diye e, hissin altını çiziyorum. E, dediği aşamanın ortaya çıktığı yer. Nitekim şu şeyini çok önemsiyorum Damasio'nun. Emosyonlar bedenin tiyatrosunda, hisler ise zihnin tiyatrosunda gerçekleşirler diye. Ee, şey şöyle ilerliyor, süreç şöyle ilerliyor ama önce şunu da belirteyim. Bu hemostatik sistem, hemostatik sistem aslında en yalından en karmaşığa kadar bir organizmanın tepki çeşitliliğini veriyor. İşte en altta daha e, yaşamsal e, tepkilerimiz söz konusuyken en üstte daha e, sosyal emosyonlara kadar ilerleyen, çıkan bir e, süreç söz konusu. Burada bir ağaçla betimlemeyi uygun görüyor. E, çünkü lineer e, ve hiyerarşik olmadığını, tam tersine iç içe geçişli ve karşılıklı etkileşimli bir süreç olduğunu belirtmek için dallanan, budaklanan, dönen bir yapı olduğunu söylüyor Damasio bütün bu sistemi. Varkalımsal bir şey, yani biz yaşantımızı işte ne bileyim benim kalbim şu anda hızlı çarpmaya başlasa bir sürü farklılaşma oluyor bedenimde ve ben bunu bir his olarak sonrasında yaşayabiliyorum. Siz bana gelip sorduğunuzda korktum diyorum ya da heyecanlandım diyorum. Bunları aslında his düzeyinde söylüyorum. Ama emosyonel tepki olarak baktığınızda e, buradaki aşamalardan birini fizyolojik olarak yaşantılamış oluyorum esasen. Otomatik bir, bir şekilde. E, kabaca peki e, şeyden e, bunu geçelim. Bunu da geçelim.
Kabaca şunu söyleyebilirim. E, bu emosyonel süreç nasıl akıyor diyecek olursanız, öncelikle içeriden ya da dışarıdan bir uyaran geliyor. İşte beyinde ilgili bölgeye gidiyor, primer bölge denilen ilk bölgeye gidiyor, ardından bir başka bölgeye gidiyor. Ondan sonra e, bir sonraki adımda duysal verilerin bu emosyonları e, tetikleyecek bazı e, bölgeler var, merkezler var. E, oraya e, iletiliyor. E, ilkin emosyon e, tetikleyici merkezler diye bir merkezler var. Bakayım onu aldım mı? Şu. E, emosyon tetikleyici merkezlere geliyor. Emosyon tetikleyici merkezlerden icra merkezlerine geçiyor. Böylelikle bir emosyon ortaya çıkmış oluyor. Yani siz karşınızdan sevgilinizin geldiğini gördüğünüzde, babanızın geldiğini gördüğünüzde bir şey, e, bir tepki veriyorsunuz. Onu algıladığınız anda bir tepki veriyorsunuz. Emosyonel, bu babamın yüzü e, diyorsunuz ve birden işte e, onu ona dair olumlu duygular ortaya çıkıyor, emosyonlar ortaya çıkıyor. Ardından ne oluyor? His aşamasına nasıl geçiyoruz? İşte bu emosyonel süreç tamamlandıktan sonra e, bütün bu icra, bu arada emosyon tetikleyici merkezler herhangi bir duygu üretmiyor, his üretmiyor. İcra merkezlerine geçtiğinde emosyonlar ortaya çıkıyor. Ee, ve onun ardından da bedensel bazı değişiklikler oluyor sizde. Yani işte hormon salgılıyorsunuz, heyecan yaratıyor ya da heyecan ürün olarak e, bunu e, gerçekleştiriyor bedeniniz ve ardından e, bu iç ortam e, belli bir duruma geliyor, bedensel duruma geliyorsunuz. İşte o bedensel durumun algılanışı his olarak e, adlandırılıyor Damasio'da. E, çünkü emosyonel sürecin bu icra merkezlerindeki aşamasına kadar e, bir histen bahsetmiyoruz. Feeling'den bahsetmiyoruz Damasio'cu anlamda. Bunun ardından bu deneyimlendiği, bu durumunuz, bu bedensel durumunuz deneyimlendikten sonra bir, bir histen bahsedebiliyoruz. Heyecanlandım diyorsunuz. Bunu refleksiyon e, denilemez ama bir tür farkındalık olarak yorumlamak mümkün. Ve bir his yaşadığınızı e, söylüyorsunuz. Nitekim bundan dolayı e, şey e, Damasio, e, emosyonlar bedenin tiyatrosunda, hisler zihnin tiyatrosunda yer alır diyor. Bir tür imge üretimi söz konusu oluyor. Hisleri algılarla bir tutuyor ama bu e, dışarıdan bir şeyin algılanışı değil, sizin o anki bedensel durumunuzun e, algılanması ve onun ortaya çıkarttığı zihinsel imgenin yaşantılanması e, e, şeklinde e, yorumlanıyor. E, o bakımdan e, aslında süreç e, işte beyinden başlayıp bedeni de işin içerisine katıp yeniden sizin o bedensel durumu algılamanızın sonucunda bir his ortaya çıkıyor ve e, siz o hissi e, ifade ediyorsunuz. Şimdi e, peki Damasio, e, yani burada şey çok açık tabii. Damasio'nun yaptığı katkı e, Penfield gibi e, şeylerden sonra, e, araştırmacılardan sonra e, zihin beden ikiliğini e, aşacak, e, zihin beden bütünlüğünü, daha doğrusu hiyerarşik bir şeyden bahsetmiyorum, karşılıklı etkileşimde bulunan bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla bu bütünlüğe işaret edecek e, bir katkı sunması önemli olduğu noktalardan bir tanesi. İkinci felsefi bakımdan önemli olan şey fenomenal yaşantı deneyimi dediğimiz şeye kapı aralaması. Dolayısıyla aslında bütün yaptığı çalışmalarla Damasio bu öznel deneyimlerin bütün o bedensel bir varlık olarak bizlerin nasıl yaşantıladığımızı ortaya koyduğu bir süreç. Buradan burada bedenselliği kullanan bir filozof olarak, ha bu arada şunu da söyleyeyim, ee, insanı farklı kılan şey aslında hissetmesi değil Damasio'ya göre. Çünkü his başka varlıklarda da söz konusu. Ee, Size göre sağ tarafı boş verin, o e, bir akış şeyi. Ee, Ama şey özellikle insanı farklı kılan e, yön hislerinin e, bilişsel bölgelerle e, iletişim halinde olması. His bölgelerinin e, kognitif bölgelerle, bir başka deyişle e, iletişim halinde olması. Bu ne demek? Bu şu demek, felsefi olarak şunu söyleyebiliriz. Bazıları duymuşsunuzdur, ben hiç duygusal bir insan değilimdir der. Ya da bazılarını duymuşsunuzdur, ben çok duygusal bir insanım. Akıl benim için e, hiç akılsal kararlar veremiyorum e, der. E, aslında Damasio için böyle bir şey söz konusu değildir. Çünkü akılsal olduğunuz kadar duygusalsınız, rasyonel olduğunuz kadar, e, özür dilerim, duygusal olduğunuz kadar da rasyonelsiniz, rasyonel bir varlıksınız. Bunu kesme, önünü kesmenizin mümkünatı yok. Şimdi bu söylediklerimiz bağlamında e, yan yana getirebileceğimiz e, felsefeden, e, varoluşçu fenomenoloji e, alanından e, önemli bir filozof e, Merleau-Ponty. Merleau-Ponty'nin e, Çalışmalarıyla birlikte aslında e, modern epistemik özne, yani Descartes'tan bu yana, az önce hocam da e, sözünü etti, Descartes'tan bu yana karşımıza çıkan e, kendi ifadesiyle ruh beden ayrımına sahip varlık olarak e, ifadelendirilen özne, e, öznenin esasen bedensel bir özne olduğu ortaya çıkıyor. Hem bu çalışmaların katkısıyla hem de Merleau-Ponty'nin bu anlamdaki felsefi katkılarıyla. Bu ne demek? Deneyimler bedensel yapısı üzerinden yaşantılanıyor. İnsan tüm deneyimlerini, tüm fenomenal deneyim, deneyimlerini bedeni üstünden gerçekleştiriyor ve en başta da ifade ettiğim gibi bu bedende cinsiyetli bir varlık. E, cinsellik arasında, e, cinsellik ile varoluş arasında bir geçişlilik söz konusu. E, bu, bunu şey diye de okuyabilirsiniz. Bedensellikle varoluş arasında bir geçişlilik söz konusu. Buralar fenomenolojinin biraz e, zor yanları işte. Çünkü e, fenomenoloji size o deneyimi e, ifade ederken aslında e, hiç de epistemolojik olmayan bir öneride bulunuyor. Çünkü e, fenomenoloji açısından öne, önemli olan şey fenomenal deneyimin, öznel yaşantı deneyiminin e, betimlenmesidir. Bu bakımdan her tür bilme edimini önceleyen bir yana sahiptir. Ve burada kullandığı şey de özne nesne ayrımı değildir. Böyle bir ikiliye tıpkı zihin beden ayrımına yer vermediği gibi e, özne nesne ayrımına da yer vermeksizin adeta e, varoluşsal alanla bedensel öznenin hemhal oluşuyla bunu e, ortaya koymaya çalışır. O bakımdan e, mesela e, Merleau-Ponty'den e, bir söz e, söyleyeyim. E, varoluş cinsellikte yayılıyorsa cinsellikte varoluşta yayılır. Şimdi e, tam da bu çok tipik e, şeylerden bir tanesidir. Mesela Sartre'da biz limonun sarısını ısırırız der. E, dolayısıyla e, buradaki biraz da şairane hava aslında insanın varoluş zemininde nasıl bir e, öznel yaşantı deneyimi e, geçirdiğinin e, ifadesidir. E, Bununla birlikte Merleau-Ponty e, şeyi e, Cinsel motivasyonu, daha doğrusu insanın eylemlerindeki cinsel motivasyonu diğer motivasyonlardan daha az önemli ya da daha az önemsiz olarak e, kabul etmez. E, böyle bir ayrım yapmak mümkün değildir. Yine Hayrettin Hoca da e, şeyde e, konuşmasında e, dikkat çekti. E, fenomenoloji size öz ve olumsallık kavramları konusunda bu mefhumlara ilişkin yeniden bu mefhumları gözden geçirmeniz konusunda çok ciddi uyarılarda bulunur. Çünkü herhangi bir öz e, atfında bulunmaz ama her şeyin olumsal olduğunu da söylemez. Dolayısıyla sabahtan e, konuşulan, benim alanım olmadığı için oralara girmiyorum. E, ama e, gene e, Hayrettin Hoca'nın e, şeyine referansla, sunumuna referansla söyleyeyim. E, o çekirdek e, cinsiyetle toplumsal yaşantılanması bunun e, bir arada ve iç içe geçmiş bir şeydir. E, bunlardan herhangi birini e, öz olarak kabul etmez ama olumsal olarak da kabul etmez. E o zaman ne yapacağız? İşte o zaman fenomenoloji yapacağız. İşin zorluğu orada zaten. Biraz e, Hayrettin Hoca'nın sunumunda da e, onu hissetmiştim. E, çünkü yeni bir e, tamam düşünme durumunu e, ifade ediyor. Şunu da söyleyeyim e, son olarak. E, Merleau-Ponty aynı zamanda e, cinsellikle ilgili e, yani cins, cinsiyete sahip e, e, bir varlık olarak insanın e, bunu deneyimlemesinin temsiller üzerinden gerçekleştiğini de e, ileri sürmez. Zaten aslına bakarsanız fenomenoloji genel olarak temsillere ilişkin bir e, eleştirel tutuma sahiptir. Klasik fenomenoloji diyelim. Çünkü bazı e, fenomenologlar, yeni fenomenologlar e, temsilci düşünceyle fenomenolojiyi birleştirmeye çalışıyorlar. E, çok kabaca şöyle ifade edebilirim temsilci düşünceyi. Yani bizim algıladığımız şey varoluş değil, kafamızdaki varoluşun kafamızdaki temsilleridir, iz düşümleridir düşüncesini kabul etmiyorlar. Tam tersine dışarıda e, dışarıyla bedenim aracılığıyla hemhal olmayı e, ifade ediyorlar. Bu bağlamda Schneider vakasına bir değinip e, kapatacağım. Schneider vakası e, kafasının arkasından e, yaralanan e, bir hastayı anlatıyor. E, kendiliğinden e, Cinsel edimin peşinde e, olmuyor. İşte e, açık saçık resimler ya da konuşmalar e, onda arzu uyandırmıyor. Uyaranlar e, gayet zayıf. E, işte partneri orgazm olduğu takdirde e, onun için e, cinsel birliktelik sona eriyor gibi e, çeşitli e, şeyler yaşıyor. E, Merleau-Ponty'nin buna ilişkin yorumu, fenomenolojik e, perspektiften yorumu, e, burada çeşitli temsillerin kaybolduğuna ilişkin değil. Tam tersine e, gene kendi ifadesiyle aslında bedeniyle konuşmasını bırakmış olmasından kaynaklı olduğunu e, ifade ediyor. Bu temsil düşüncesi dediğim gibi e, hem klasik fenomenolojide, yani Husserlci fenomenolojide hem de e, varoluşçu fenomenolojide e, eleştirilen e, bir e, yana sahip. Son olarak yine bir Merleau-Ponty'den e, alıntıyla bitireyim. E, şöyle diyor Merleau-Ponty, cinselliğin onu kendisinden başka bir şeye indirgeyecek bir açıklaması yoktur. Çünkü zaten kendisinden başka bir şeydi. Yani deyim yerindeyse bütün varlığımızdı. Dolayısıyla e, bunu bedene çevirerek de okuyabilirsiniz, bedeni de e, cinselliğe çevirerek okuyabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.